Otomobil severlerin ilgisini çekecek bir model daha. Bugatti Chiron'a otomobil demek ne kadar doğruysa tabii. Modelimiz Jacob and Co Bugatti Chiron. Jacob Arabo aslında bir mücevher markası olarak başladığı lüks dünyasında büyük saat markalarının arasına giren bir isim oldu. Yenilik ve cesaret konusunda elini hiç korkak alıştırmamış diyebilirim. Jacob yıllar önce dört turbiyonlu Napolyon Quadra ya da otuz bir gün ile çıktığı günkü en uzun güç rezervine sahip Quentin Tourbillon modeli gibi daha önce yapılmamış işlere imza attı. Bugatti ile yaptığı marka anlaşmasının sonucunda ortaya çıkan model göz kamaştırıcı. Saatin içinde on altı silindirli W on altı Bugatti motorunun birebir minyatür kopyası bulunuyor ve bir buton sayesinde çalışmaya başlıyor. Ses olarak olmasa da görsel olarak büyük haz veren mekanizma saat ile aynı zemberekten gücünü alıyor. Teknik detaya gelirsek elli dörde kırk dört milimetre gibi oldukça büyük siyah D L C kaplı titanyum bir kasaya sahip. beş yüz yetmiş sekiz küçük parçadan oluşmaktadır. Tam kuruluyken altmış saat kesintisiz sunduğu hizmetler ise saat, dakika, otuz derece açılı turbilyon ve güç rezervi göstergesi. Ama eğer W on altı motoru çalışırken izlemek isterseniz yirmi saniyelik bu animasyonun üçüncü tekrarından sonra saati tekrar kurmanız gerekiyor. Bugatti'nin bu minyatür motorunun fiyatı aynı oranda küçük değil. Ben de kolumda bunu istiyorum derseniz iki yüz seksen bin doları gözden çıkarmanız gerekiyor. Neden olmasın? Belki bir gün.